Hepiniz yepyeni manyak bir Clash Royale'de hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Ulan kamerada kendimi gördüm, tanıyamadım var ya. <laughs> Sakallarda gezince çok tuhafıma gidiyor şu an ya. <laughs> Kaç senedir benimle olan şeyleri kestim abi ya. Neyse. Biz oyunumuzu oynayalım abi. Yoksa ben odaklanamayacağım böyle kendimi gördükçe. Hızlı şu binici destesiyle kupa kasacağız. Gayet iyi bir deste ya bence. Balıkçılı bir deste yapacağım bu arada da. Bekliyorum. O sandıkları da videonun sonunda açmayı düşünüyorum. O yüzden bekleyin. Hadi başla. Bazen iskelet fıçısını çok arıyorum var ya böyle durumlarda. Keşke iskelet fıçım olsa diyorum. Direkt başlama, tam başlamalık bir kart yani. Alev top ona gitmiyor. Bu adam şey mi acaba ya? Düşündüğüm deste mi? Bir tane ona vur, adamsın teste ya. Sağdan ne atar? Bir tık sıkıntı oldu işte ya. Of, çok hasar yedik ya. Hasarı bırak, adam aldı orayı. Şunu atalım şöyle. Hadi orayı parçalayın oğlum orayı. Adamsınız lan. Ne bayağı vurdum da. Şöyle yapacağım ya. Ya şu biniciyi nasıl durduruyor ya? Var ya, ayar oldum ha. Bir tane daha vurdu binicimiz, gayet iyi. Adam ok olması çok kötü oldu bu arada ya. Ok bize çok büyük anti. Direkt anti yani. Ona bir alev topu atmayacağım şu an. Bir tık sonra atmayı düşünüyorum. Oraya gitme, oraya git aynen. Şimdi alev topu atalım bir. Okunu oraya harcadıysa şuraya şunu atalım bir. <laughs> Konuşamadan sesim falan gitmeye başladı. Vur ya, biraz daha vurun ya.
Saniye kalmadı bu arada. Şuradan gitmem lazım artık. Bir tane vur. Git bir tane vur artık. Adamsın. Şimdi şuraya Dart Goblin atacağım. Oraları alsın. Şöyle. Şöyle. Dart Goblin oraya da bak, adamsın. Şöyle gel be. Dart Goblin'e vurma be. Şöyle yapacağım. Şöyle. Bir de şöyle yapacağım ya. Böyle yaparsam gayet iyi vuracağım oraya da. Geri dönüşünü düşünmedim şu an tabi. Şöyle gel. Yapma be, yapma be. Vurma. Yok abi ya, öf ya. Orada çok iyi bir atak yaptım aslında da. Şimdi dönüşü iyi olmadı pek. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk maçımızı kaybettik. İlk maçta niye kaybeder oldum ben ya? Tam tersi ilk maçları kazanırdım ben sürekli. Sıkıntı oldu ha. Bol şans diliyor. Bize bol şans dileyelim. Herkese de haydut falan var ya. Şöyle gel atalım bir fıçımızı, ne atacak? Lan fıçıya niye gidiyorsun ya? İyi okun da harcaması güzel oldu. Şöyle yapacağım. Valkyrie'yi ben niye durduramıyorum net bir şekilde bu arada? Daha sağlam bir şeylere ihtiyacım var sanırım. Adamın şeyi var. Pekka'sı var. Pekka çok sıkıntı edecek bize ya. Valkyrie atacaktır ortaya. Mecbur Tesla koyacağım ya Valkyrie'ye. 2400'e 2400 de. Oku da vardı değil mi bu adamın? Nasıl bir atak yapabilirim acaba? Pekka'sı var, oku var. Hızlı gelmesini engelledik de çok iksir harcadı sanki bu adam ya. Bana mı öyle geliyor? 4'e 6 iksir harcadı. Tomruğu da yanlış attı. Abi hem tomruk hem oku var ya.
Şöyle atalım bir. Hem ok hem tomruk hem yıldırım. Vallahi bayağı büyü var bu arada ya. Bir tane savunma yapsam ya savunma yapabilir miyim acaba, onu düşünüyorum şu anda. Orayı direkt alın, adamsınız. Şöyle bir alev topu atacağım. Şimdi şuraya şunu atacağım ki oraya bir şey atsın ya. Pekka'sını da oraya harcasın. Atak kartı çıkmadı adamın henüz değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Şuraya bir alev topu gider. 700'e kadar indi. Şöyle yaparsam savunurum ya. Adam atak kartı bile yok. Bu nasıl bir deste ya? Çok gıcık oldum ha. İyi yendik ama. 273 kere olduk. Bir yeniyoruz bir yeniliyoruz zaten. Çok dengesiz geliyor rakipler şu an ya. Bayağı desteği değiştirmeyi düşünüyorum da aklımda iyi bir deste var. Köse ben bir anda düşük seviye oldu, ona çok üzüldüm ya. Bir de Dargoblin atalım şöyle. Oraya alacak, beni sağa alacağım gibi diyecektim ki alacağım mı acaba? Ben sağlamadım ama o sola aldı. Çok iksir harcadım bildi oraya bir anda sağa soldan atak yaptı, mantıklı yaptı. Buraya ne atar acaba? Aldık mı orayı, aldık. Onu salacağım bu arada. Elit Barbar'ı çok tehlikeli ya. Bir anda Elit Barbar'ı atıyor bu adam. Onu seviyor yani. Şöyle binici de atacağım. İskelet ordusu vardı ama. Aynen. Bir tane vuralım yeter. Şimdi bu adamı yenebiliriz ya bu arada.
Sadece adamla iksir zararına girersek bu adam bizi yener. Onu bekliyor çünkü. Bak böyle çok güzel savunduk mesela adam direkt. İki tane çarpma attı oraya değil mi? 4, 7 iksir, 10 iksir lazım. Şöyle, şöyle, şöyle yapacağım. Böyle yaparsam orayı alırım ya. Dar Goblin'i var ya manyak iş yapıyor ya. Öyle böyle değil yani. Çok güzel kazandık maçı bu arada. Şöyle atalım. Tesla'yı döndüreceğim yine de ne olur ne olmaz. Tamam kazandık. Bravo diyelim. Çok güzeldi, çok güzeldi harbi. 1-0'mış adamlar. Artı 30'a aldık. Hadi. Ver artık kupamı. <laughs> Ya vermeyecek gibi oluyor. O nasıl nick ya? Bol şans dileyelim. Ya niye herkese Valkür var ya? Valkür ben de 13 yapsam ben de kullanacağım bu arada da. Şuraya bir Tesla. Hepsini de buraya çekeceğiz bunları. Diyecektim hepsini çekemeyiz tabii. Ne zaman çektim ki hepsini? Adam bir atakta geldi aldı ya. Öyle bir şey var mı ya? Harbiden yazık oldu. Bu maç yenersen direkt comeback olacak zaten. Bir kule eksik başladım bildiğin. Benim bu desteği acil değiştirmem lazım bu arada ya. Yani deste sıkıntılı bence. İstediğim verimi alamıyorum bir türlü şu destede. Bir tane daha vursan ne olurdu be. Elit Barbar atabilir bu adam bu arada. Diyecektim KD'si varmış. Ya öyle artık be var ya ne biçim şeysin ya. Kraliyet'te bir de şuna bak. Dünyanın kartını attım yine de vurdu hasara bak.
Yapma, buraya dönme ya. Git ejdere vursana ya. Başta ejdere vurmuş olsa var ya, aldık orayı ya. Harbiden almıştık. Fişekçi bırakacağım şöyle de. Sen daha vurmasın bari. Sola ufak ufak vuruyoruz da. Çok ufak vuruyoruz. <laughs> Abi biz bunu alsak bile bu adam bize buraya vermeyecek ya. Bu arada. Ha, o yönden çok sıkıntımız var şu an. Çok güzel orayı aldık. 10 saniye var. Yok abi ya. Sen oraya alsam oraya vereceğim. KD'yi durduramıyorum ki ya. Gerçekten sıkıntı ha. Başka desteğiyle oynayacağım ya. Şunu oynayacağım abi. Bu daha iyi bence. İnşallah ok olmayan bir adam gelir. Tek düşüncem bu şu an. Fıçımızı da başlayalım bence. Bir şey atmayacak herhalde. Şöyle yapacağım. Vur vur artık. Mega şöyle. Sen daha vur. Adamsın. Bargoblin iş yaptı yine bayağı ya. Şöyle yapacağım. Yani yarası alır orayı. Gayet iyi. Bir tık bekleyelim, iksirimiz olsun, sonra havan fıçı yapasım var ama havan fıçı yapamayacağız. 11 seviye buz ruhu kötü oluyor bu arada ya. Şimdi tam şöyle bırakırsam vuramaz sanırım diyecektim ki. Abi çok uzaktan vuruyor bu kartta var ya. Cidden bayağı uzaktan vuruyor ya. Bir anda Pekka da atabilir bu adam bu arada. Şöyle atalım. Ne atacak?
Buna ne atar? Pekka atar büyük ihtimalle. Şuraya Dar Goblin'i bırakacağım o yüzden. Gayet iyi. Orayı alabiliriz ya. Öldürün oğlum orayı. Şuna ok ayarlamam lazım ya bu arada. Böyle olmayacak ha. Aslında buzul atmama gerek yoktu ama. Ne de attım. O ne abi? Şöyle yapalım. Şöyle bir arası atacağım oraya. 10 saniye dayanmam gerekiyor sadece. Dayanın oğlum, dayanın. Ya siz var adamsınız ya. Çok temiz yendik ya. Golem attığı anda sağa çok müthiş bir atak yaptık bir anda. Hata yaptım, bakmadım bile yani sağa. Tekrar 400 oldu, işe bak. Şunları açalım artık ya. Sıradan vermesi gayet iyi bu arada. Max olduğu için kaç altın veriyor mesela Max'a? 100 mü veriyor? Bence az yani. O kadar kart maxlıyoruz, 100 altın veriyor. Neyse bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.